Türkiye'de hayat pahalılığı kendini her sektörde hissettirmeye devam ediyor. iki bin yirmi beşe sayılı günler kala vatandaşlara pazardaki fiyatların nasıl olduğunu ve neler düşündüklerini sorduk.
Almak mümkün değil. Gerçekten çok zor. Asgari ücret on yedi bin lira. E, pazarda domates kırk lira, elli liradan aşağı meyve yok. Yani dört kişilik bir aileyi düşünün. Ben dört kişiyim. bin beş yüz lirayla pazara geliyorum. Al, alacağım kahvaltı yok. Sadece yeşillik, ikişer birer kilo da meyve. Başka hiçbir şey yok. Yani mantarıdır, zebzesidir, şuyu buyudur. Yani yedişat yaptığın hiçbir şey yok. Gittikçe çok zor zamanlar yaşıyoruz. Bunu artık birileri dur demesi lazım.
Pahalı. <laughs> Geziyoruz.
Çok pahalı.
Yani bayağı bir geziyoruz ki anca bütçemize göre.
Yok. Biz alıyoruz bütçemize göre ama emekli bir vatandaşın normal şu pazarda bin beş yüz iki bin liradan aşağı çıkması mümkün değil. Denetleme yüzde yüz olması lazım. Denetleme olacak diyor. Hiç olmuyor ki. Maliye Bakanımızın çok iyi bir şekilde pazarları, esnaf şeyleri, marketleri denetlemesi lazım. Her seferinde denetledik diyoruz. Bu kadar ceza yazıyorlar. Hiçbir şey değişmiyor. Etiketler günden güne değişiyor. Bu büyük bir sıkıntı.
Daha çok uçacak. Uçacak. Şu anda pahalı. Herkesin alım gücü düştü artık. Yani insanların da çok zor. İşler, piyasa kötü. İşler kötü.
Şu anda aldığımız asgari ücret ama pazarda şu an en kötü ben domates elli, elli lira.
Her şeyi yakıyor.
Ne kadar alışveriş yaptınız?
Vallahi şu aldıklarım üç yüzü geçmiştir herhalde. Yani gördüğünüz gibi ortada çok yiyecek de bir şey yok. Fiyatlar yüksek. Düzelir mi? Düzeleceğini pek zannetmiyorum. Daha da kötüleşmesin de.
Vatandaş pazardaki pahalılıktan şikayetçi. Peki esnaf bu konuda ne düşünüyor? Abi sence pazardaki fiyatlar ne durumda?
Yerinde pahalı, mal pahalı. Mal bol olursa ucuz olur. Ama mal hani pahalıysa zaten yapacak bir şey yok. Yani bu bugün Adana'dan, Mersin'den, Antalya'dan bir mal bedava çıksa buraya maliyeti beş lira on lira. E pazarcı da on lira koyacak. Haliyle yirmi lira olacak. Anladın mı? Onun için yani pazardaki şikayet bu yani. Siz karşılaştırın marketi pazarı, zaten millet biliyor.
Vallahi yüksek. Kar yok. Ya vallahi yüksektir. Yani millet alamıyor. Biz de kazanmıyoruz.
Pazarda fiyatlar ne durumda?
Valla abla kötü.
Pahalı mı?
Pahalı.